Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kısıtlamalar ve yeni normalleşmenin ikinci kademesi için önümüzdeki sürecin şekilleneceği kabine toplantısının gerçekleşeceği kritik günde toplantının bitmesiyle birlikte gözler kameraların karşısına geçecek olan Başkan Recep Tayyip Erdoğan'da olacak. Bakanlar Kurulu'na başkanlık edecek olan Erdoğan, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sunumu sonrasında kabinenin pandemiye dair alacağı kararları tüm Türkiye'ye ilan edecek. İşte kabine gündemine dair sıcak bilgiler. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Hafta içi akşam kısıtlaması esnetilecek. Hafta içi saat yirmi ikiden sonra olan kısıtlama ya yirmi dörde çekilecek ya da tamamen kaldırılacak. Restoran ve A V M'ler için saat düzenlemesi. Restoran, A V M, kafe ve mağazalar normal çalışma saatlerine dönecek. Başkan Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında bugün toplanacak kabinede pandemiyle mücadele kapsamında alınan ve halen devam eden kısıtlamalar masaya yatırılacak. Sabahın edindiği bilgilere göre İbre hali hazırda var olan birçok kısıtlamanın esnetilmesi ya da kaldırılması yönünde. Buna göre, bir Temmuz itibarıyla pazar günü sokağa çıkma kısıtlaması kalkacak. Hafta içi saat yirmi ikiden sonra olan kısıtlamanın kaldırılması ya da yirmi dörde çekilmesi gündemde. Kafe, restoran, mağaza ve tüm dükkanların ruhsatlarında yazan saatler arasında çalışmasına izin verilmesi gündemde. A V M'lerde normal çalışma saatlerine dönecek. Belli yerlere aşı merkezleri açılması ve eczanelerde aşıya izin verilmesi konuşuluyor. Dünyayı etkisi altına almaya başlayan Delta varyantına karşı teyakkuz durumu var. Bu yüzden bası kısıtlamaların devam etmesi, vatandaşın da yasaklar kalksa bile kişisel tedbiri uzun süre elden bırakmaması istenecek. Eylül'de yüzde yetmiş iki doz aşılanmış olacak uzmanlar hastalığı geçirenlerin, test yaptırmamış, hastalığı bilmeden atlatanlar dahil, şu anda nüfusun hızlı aşılama süreciyle Temmuz sonuna kadar yüzde altmış, Ağustos sonuna kadar yüzde seksen ilk doz aşılarını yaptırmış olacak. Eylül'de yüzde yetmişin iki doz aşıları yapılmış olacak. Okullar açılmadan on iki ila on sekiz yaş grubunun aşılanmasına ilişkin bazı hazırlıklar da yapılıyor. İsrail, A B D ve Kanada bu yaş grubunu aşılıyor. Orada alınacak sonuçlara göre birkaç ay içinde bu yaş grubu ile ilgili de adım atılması bekleniyor.
Üçüncü doz Temmuz'da, üçüncü doz aşılarda ise ilk grup olan sağlıkçıların altı aylık süreleri Temmuz ayı içinde dolacak. Bu grup için hatırlatma dozu gündeme gelecek. Aşılamada şampiyon beş il, Edirne, Çanakkale, Sinop, Muğla, Balıkesir aşılamada ilk sırada yer alan beş il. Buralarda ilk doz aşı nüfusun yaklaşık yüzde elli, sine yapıldı. Toplum bağışıklığına da ilk olarak bu illerin ulaşması bekleniyor. otuz yaş grubunda büyük mutluluk. Diğer yandan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın önceki gün otuz yaş ve üstü grup için aşılama müjdesini vermesinin ardından dün bu yaş grubundakiler hastanelere akın etti. İstanbul'da Profesör Doktor Feriha Öz Acil Durum Hastanesi gibi kentin çeşitli sağlık kuruluşlarından randevularını alarak ilk doz aşılarını yaptıranlar, devletimize şükranlarımızı sunuyoruz. Çok mutlu ve huzurluyuz dedi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.